Ellik ellikten, su gelir tezellikten, güzel rengin sararmış.
Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Hitit Uygarlığı'nın başkenti Hattuşa Antik Kenti'ndeyiz. Burası Ankara'ya 220 kilometre uzaklıkta. Çorum'a da sanıyorum 82-83 kilometre gibi bir tabela var.
Yozgat'a daha yakın ama. Yozgat'a bir 50 kilometre civarında, 50-55 kilometre civarında.
50 yok belki ya.
Belki o kadar bile yok, evet. İçinde bulunduğumuz alan Hattuşa Antik Kenti ana olarak iki alandan oluşuyor. Yukarı şehir ve aşağı şehir. Şu anda aşağı şehirden rotamıza başlıyoruz.
Aşağı şehir daha çok kentin sivil halkının kullandığı alan. Tapınaklar ve büyük yapılar yukarı şehir adını verdikleri bölgede. Şu an biz bir nolu tapınaktan rotamıza başladık. Buraya kadar araçla girişimizi yaptık. Sanıyorum rotanın devam eden kısımları da arabayla devam edecek. Çünkü mesafeler birbirinden çok fazla uzaktalar. Bir nolu tapınaktan turumuza başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Kentin depo alanı olarak kullanılan bölümdeyiz. Burada karşımıza ilk olarak bizi bu yeşil kaya karşılıyor. Bu kaya arkeologlar tarafından nereden getirildiği ve niçin kullanıldığı tespit edilememiş durumda. Ama halk bunu dilek taşı olarak kullanıyormuş.
Biz de dileğimizi dileyelim ben.
Dilek taşı neydi o? Efkarım birikti.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Amin.
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
Aşağı şehir dedikleri bölge daha düz bir alana kurulmuş. Bölgeye göre yüksek bir konumda. Kayalık bir araziden oluşuyor. Kaya işçiliğinin de çok büyük ve güzel örnekleri var bu kentte.
Kentin bir modeli burada var, kent planı. Şurası aşağı şehrin kent planı. Burada şu kırmızıyla gösterdikleri yer arkada normalde kenti 6,5 kilometre uzunluğuyla saran kale surlarının bir rekonstrüksiyon örneği. 6,5 kilometrenin 65 metrelik bir kısmını yapmışlar. Hitit döneminde 1000 işçinin bir yılda surların yaklaşık 1 kilometresini inşa edebildiklerini düşünüyorlarmış. Deneysel arkeolojik metot ile ilk kez anıtsal kerpiç mimarinin yapımına ve uzun vadede korunmasına dair ipuçları elde edilmiş ve bu çalışmayla antik dönemlerde yaygın olarak kullanılan kerpiç mimarisi hakkında önemli bilgiler ortaya çıkarılmıştır, diyor.
Bu yapı Hattuşa şehrinin en büyük tapınağı. Tapınak Hatti ülkesinin en önemli tanrısı olan Fırtına Tanrısı ile Arinna şehrinin güney tanrıçasına adanmıştır. Girdiğimiz yer, şu an kameranın girmiş olduğu yer Güneybatı kapısı, yani A kapısı olarak geçiyor. Buradan önce üstü açık avluya giriliyor. Buranın önemli bilgileri, çok güzel bilgilendirme var bu arada. Burası büyük kireç taşı bloklarla yapılmış bir yer. Üst yapı kerpiç duvarlı olup çatısı düz dam ve topraktandır ama çatısı muhafaza edilememiş. Buranın taş blokları ile ilgili şöyle bir bilgi var. Taş blokların içlerinde oldukça büyük ve çok sayıda dübel deliği, yani zıvana dedikleri deliklerden var. Hadi şimdi tapınağı gezelim.
Evet, Cem buraya yürümeye üşendi ama ben size göstermek için bu yolu yürüdüm. Burada kentin bir parçasını görüyorsunuz. Yukarı kente doğru gidiyoruz şu an. Buradan aşağı kentle yukarı kent arasındaki ulaşım yine arabayla sağlanıyor. Başka türlü zaten erişebilmenin bir yolu yok. Şurada kayanın dibindeki ineklere bakın. Görünüyor mu acaba? <laughs> İnekler. Şurada da kentin diğer kısımları. Şöyle arkamı döndüğümde de yukarı şehre doğru gideceğiz. Vallahi ben size diyeyim, çok güzel fotoğraf çekinilir burada. Çok güzel kafa boşaltılır. Bulutlar bugün bize yardımcı oluyor sağ olsunlar. Indiana Jones'u görüyorsunuz yukarıda da. Aslanlı Kapı kentin güneybatısında bulunuyor. İki kule arasında yer almaktadır. Sivri kemer biçimli iki geçitteki çift kanatlı ahşap kapılar kapı odasına yani içe doğru açılmaktaydı. Dış yüzde kapının her iki yanındaki pervazlarda aslanlar cepheden üç boyutlu olarak işlenmiştir. İçi zamanında başka bir maddeyle doldurulmuş büyük gözleriyle açık ağız aslanların koruyucu niteliklerini vurgulamaktadır.
Yer kapıya geldik. Şehrin yukarı tarafına çıktık. Oldukça yüksek bir tepedeyiz. Şu an yer kapıdayız. Yer kapı şehrin simgesel tacı olarak surun güney sınırını oluşturan, tabanı 80 metre genişliğinde, yaklaşık 30 metre yüksekliğinde ve 250 metre uzunluğunda yapay bir yığma set. Bu yığma seti üzerinden geçen surun orta kesiminde Sfenksli Kapı ve bunun hemen altında Potern adı verilen yığma setin yapımından önce inşa edilmiş 70 metre uzunluğunda bir tünel vardır. Hattuşa'nın en yüksek yerinde bulunan yer kapının koruma amacından çok gösteriş amacı taşıdığı söylenebilir. Ziyaretçilere öneriler tünelden geçip sola dönmeleri, doğu merdivenine kadar giderek yığma sete çıkmaları ve Sfenksli Kapı'dan geçerek yine şehir içine dönmeleriymiş. Deneyelim bakalım, gidelim.
Sonundaki ışığı görmemize müsaade eder misin?
Tünelin sonundaki ışığı <laughs> görüyoruz. Tünel üçgen şeklinde ve tamamen yığma taş olarak yapılmış. Bakalım 40 metresini geldik galiba. Sonundaki ışığa doğru ilerliyoruz. Karanlığın sonundaki ışıklar bu aralar biraz gözümü fazla alıyor. O yüzden şu an çok rahatsız oluyorum. Ama sonuna doğru daralan bir tünel burası. Yani atla geçsen geçemezsin diye tahmin ediyorum buradan. Yer kapının dış tarafına doğru çıktık. Şimdi dışarıda söylenen uyarıyı dikkate alıp sola doğru yürüyebiliriz.
Çok sıcak. Temmuz'un ortasındayız şu anda. Güneş tam tepede. Ve sanıyorum ki vakti zamanında burada yeraltı kaynakları çok fazlaymış ki çok çorak, bitki bile olmayan yollardan gelip bir anda yeşilliğin ortasına çıkıyorsunuz.
Çorum'un piramitlerine geldik <laughs> arkadaşlar. Burası da Çorum'un piramidi.
Asıl sınavımıza hazır mısın? Gel sana sınavı göstereyim.
Görüyorum, görüyorum. Evet, merdivenleri gördüm. Yine piramitlerin içinde gibi hissettim kendimi. Sıcak ve merdivenler. En sevdiğimiz. Kim bu soldan git dediyse o kapıdaki yazıda tünelden geri çıksak iyiymiş.
Teşekkür ederim.
Evet, piramite çıktıktan sonra zor sarp yollardan çıktıktan sonra Sfenksli kapıya geldik. Şu an yine ben nefes nefeseyim. Bu Sfenksli kapının orijinalini müzede bulabiliriz diye düşünüyorum. Şu an bu alanda değil bu kapı.
Görüntü yeterli.
Çok büyük bir kent olduğunu belirtmek gerekir. Çok büyük bir alanda. Bu gördüğümüz her yere arabalarla ulaşıyoruz. 2-3 dakikalık araba güzergahı var. Ya! İnekler! İnek! Ya canını yerim senin canı. Koşuna bak.
Boynuzunu gördün mü sen?
Ya inek gibi yatmak böyle oluyor demek ki, bakın. <laughs> İnek.
Kral Kapısı'ndayız. Kral Kapısı şehrin en büyük kapısı olarak adlandırılıyor. Yapı itibariyle Aslanlı Kapı'ya benzetiyorlar ama buranın yüksekliği takribi olarak 5 metre civarında olduğu söyleniyor. İçeri girdiğimiz zaman büyük bir oda bizi karşılıyor. Giriş odası diyorlar buraya. Giriş odasından sonra da şehre tekrar giriş yapılıyor. Kralın buradan girdiği söyleniyor.
Dünyanın merkezi Çorum derlerdi de ben inanmazdım. Dünyada arayacağınız her şey Çorum'da var. <laughs> Şimdi Çorum'un Nişantaşı'na geldik. Burada güzel butikler, kafe, restoranlar görüyorsunuz. Bundan 3000 yıl önce. Nişantaş, Nişantepe diğer adıyla. Burada kayalarda bazı oyma motifler var. 8,5 metre uzunluğunda 11 satırdan oluşan hieroglif yazıtı bulunuyor burada. İleri derecede tahrip olmuş, bir kısmı çözülebilmiş. İkinci Şipiluma. Aa, ikinci kral, Hattuşa'nın ikinci kralı Şipiluma'nın icraatlarından söz ediyormuş. Çok güzel. Bakın şimdi o kayaya doğru gidelim. O kaya orada değil Cem Bey. Şurası işte. 8,5 metre boyunca uzanıyor bu kaya. 11 hieroglif satırı. Bakın çözülebilecek durumda değil zaten. Rüzgarlı da bir bölge. Çok fazla aşınmış. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde Türkiye'deki 19 yapıdan biri. Yazılıkaya Açık Hava Tapınağı Hattuşaş'ın 2 kilometre uzaklığında bir tapınak. Burası Hitit kaya anıtlarının en büyüğü olarak nitelendiriliyor. Biz şu an şu 1 numaralı yerdeyiz. İçeri doğru kayaların arasından iki büyük tapınağı göreceğiz. Evet, minnoş minnoş gezerken sürünmeye <laughs> başladığımız saatlere geldik. Yazılıkaya A odası, A ve B odası olarak iki bölümden oluşuyor bu tapınak. A odasında sağda tanrıçalar, solda ise tanrılar betimlenmiş. Bu kaya odasının en büyük figürü Büyük Kral 4. Liya. Bakalım krala. Çok güzel, gerçekten nefis kabartmalar var. Fırtına ve güneş tanrısı. Karşılıklı olarak gördüğümüz iki tanrı ve diğer tanrılar.
Hitit gerçekten kaya işçiliğinin en güzel örneklerini bize sergiliyor şu an. B odasına doğru gideceğiz. B odasına girdik şu an. Yine burada da A odasında bulunan 12 yeraltı tanrısı, yüksek sivri külahlı, kısa etekli, omuzlarında orak biçimli kılıç taşıyorlar tanrılar. Bu odadaki nişlerin büyük olasılıkla adakların konulması için kullanıldığı söyleniyor. Bakın büyük nişler var bu odada. Adaklarını, Tanrı'ya olan adaklarını bu nişler içerisine koyuyordu halk. En güzel kabartma da belki bu. Çok güzel korunmuş bu odadaki kabartmalar. Kayanın yüksekliğini de görüyorsunuz. Çok güzel.
Boğazköy'e geldik. Boğazköy Müzesi'ndeyiz. Burası Hattuşa Köy olarak da geçiyor. Hattuşa'nın hemen yakınındaki yerleşim yeri, yani köy değil de
Merkez.
ilçe, merkez.
Bu güzel günün sonunu Ebikçam Göleti ile yapıyoruz. Sizi bu müthiş manzarayla baş başa bırakmadan önce
Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın diyoruz.
I don't think so.
hoşçakalın.
No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.